Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Twins'teyiz arkadaşlar. Uzun zaman sonra ilk defa bir The Twins'e bir göz atalım dedim. Çünkü dvloper biliyorsunuz tüm oyunlarına güncellemeler getirdi ve The Twins'te bayağı bir, işte bayağı bir değil de yani küçük çaplı değişiklikler var arkadaşlar. Özellikle grafikleri çok iyi olmuş demişsiniz yorumlarda. Biz de böyle bir göz atalım, bir şöyle bir oyunu hatırlayalım dedim arkadaşlar. Hadi bakalım, görevimizi kabul ettik ve oyunumuza başlıyoruz efendim. Bakalım, guestleri de açayım abi. 4 kişi olsun, bakalım ne yaşayacağız. Let's go diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Biliyorsunuz bu Twins'te arkadaşlar iki tane ikiz eleman var. Onun yanında da arkadaşlar Granny ve Dede de olacak. Daha sonrasında arkadaşlar 3 tane parça bulmaya çalışıyoruz. Bizim asıl görevimiz bu. Evdeki 3 tane değerli eşyayı çalıp buradan kaçmak. Bakalım yapabilecek miyiz? Herhangi bir değişiklik fark ettik mi fark etmedik mi hiç fikrim yok arkadaşlar. Grafikleri daha böyle parlak oldu falan demişsiniz. Eğilmeyle artık daha hızlı yürüyormuş. Yani grafiklerde birazcık azıcık ama. Çok da büyük bir şey yok. Wow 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 wow. Bu nereden geldi? Lan açamadım. Kesin yakalanacağım birine. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Ya hayır. Oğlum dört taraftan sardılar beni. Bu ne? Neyse. İlk elin günahı olmaz. Sıkıntı yok. Zaten oyunu unutmuşum. Ne yapacağım konusunda bir fikrim yok. Yavaş yavaş şey yapacağız. Ay beni buradan başlattı. Al, al beni, al beni. Al beni, al beni buradan, al beni. Alo, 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 alo. Acıktım, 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 acıktım. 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 Neredesin? Alo. Kapıyı aç. Alo. Valla sinir oldu büyük ihtimalle bana. <laughs> Tamam hadi gidebilirsin. Doydum ben, doydum. Hadi git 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 git. Ay bir de öksürüyor ya. Allah Allah. Şimdi bunu hallettik. La. Ben yokum burada. Ya Granny. Bir şey diyeceğim. Granny burada ne işin var senin? Keşke guestleri açmasaydım. Kendim kaşındım. Bu da ayrı konu da. Ya Granny aşağı inmemesi lazım. Niye iniyorsun? Ben daha yeni doğmuşum. Yeni başlamışım oyuna. Hemen anında geliyor ya. Burayı açtık. Ha şu dinamiti ver abi. Ha, bunları havaya uçuracağım. Gelin lan buraya. Neredesiniz?
Gelin abi. Toplanın. Toplan. Ya oğlum toplan dedim, bir kişi mi geldi? Alo. Arkadaşlarım nerede? Kaçın. Patla patla. Oh ha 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 ha. Bob'la Granny tuzağıma düştü arkadaşlar. İkisi de bayıldı. Ne güzel bayılmışlar he. Door handle bulduk. Yanlış hatırlamıyorsam bundan bir tane daha lazımdı. İki tane mi açılıyordu yoksa bir tane miydi? Hatırlamıyorum. Biri beni gördü. Evet. İki tane gerekiyormuş. Doğru hatırlıyormuşum. Aa, burası da patlamış lan. Aa. Bu buraya lazım. Onu oraya takıyorduk değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Ben kaçtım. He he. Evet. Gittiniz mi? Ama dibimde duruyorlar. Dede gelmiş bu sefer. Bu diski sanırsam şeye takıyorduk. Ya şuraya takıyorduk. Oğlum unutmuşum he oyunu. Gerçekten unutmuşum. Biz en son ne zaman bunun videosunu çektik? Hiç hatırlamıyorum bile he. Arkadaşlar. Şöyle atla. Buraya değilmiş. Ha burası burası burası. Tamam. Ana kapının bir kilidini açtık. Arkadaşlar. Kaldı 1 milyon tane kapı. Geliyorlar. Acil çıkış kapısı. Woo! Tamam. Hayır hayır hayır. Ya birinden kaçıyorum, birisi geliyor, anlamadım ya. Her yerde adam var, her yerde, her yerde. Bir yerden kaçıyorum, bir yere takılıyorum. Yapmayın etmeyin gençler ya. Neyse. Bir tane kilit açtım ya. Bir de normalde oynuyorum. Düşünün yani siz. Normalde oynamış halim. Karşıma çıkma ne olur. Woo! Nasıl fake attım he?
Ya. Ne olur yukarı çıkayım, izin verin.
Hide and seek.
Bence kaçtım. Bence 10 numara 5 yıldız kaçtım. Ben size söyleyeyim. Bak görmemişler. Hehehe. En üst kata çıkmam lazım ya. Aha maske var. Vallahi maskeyi buldum. Ben sizdenim, ben sizdenim, ben sizdenim. Vallahi sizdenim. <laughs> Burada öldüremiyorlarmış. Yeni fark ettim. Kanka ben sendenim. Bak benim, tanıdın mı beni? Bak ben Slenderman. Tanıdın bence beni. Granny benim. Granny benim. Sakin ol. Oğlum tam zamanında çıktı he. Silah parçası. Hammer var. Kapı kilitli zaten. İyi yaptık bunu he. Bu ekstra can için gerekiyordu. Burada kalplerle Granny var. Okey. Burada başka ne var? Şuraya çıkamıyorum.
Do you want to play hide and seek?
Şunu yanlışlıkla bazen yapabiliyorduk arkadaşlar. Vallahi ben bunu yanlışlıkla yaptığım zamanlar oldu. Ama o zaman bu zaman değil. Evet. Granny'nin kapanına yakalandı biri. Adam öldü Müge Hanım. Bu sefer tutturamadık. Başaramadık. Bu sefer olmadı arkadaşlar. Bu sefer o gün bugün değilmiş. Şimdi. Yukarı ses geldi, yukarı ses geldi. Gidin kontrol edin. Yukarıda ses var, yukarıda ses var. Oğlum burada bir şeyler olmuş. Ne patlamış burada? Yine ekstra can için gereken malzemelerden biri. Zehirli bilmem ne. Bu ikizlerin kahvesine karıştırmak için gerekiyor. Ama ihtiyacım olan malzemelerden biri yine o değil. Burada mermi var. Bu da bana lazım değil. Burada bunu döndürmem için bir parça lazım. O da şu anlık yok ortada. Bahçeye gidelim.
Mangalın içinde mavi anahtar çıktı. Buradan ben aşağı ineceğim. Normalde benim burada canım gidiyordu. Ama bu sefer gitmedi. Şimdi bunların sese duyarlı olan elemanların buraya gelmesini bekliyorum. Eğer gelirlerse patlayacaklar. Gelmediler. Ha, geldi. Bu. Bir kişi mi yakalandı? Oo, Granny de. Tuzağıma düştün Granny. Tuzağıma düştün. Bir dakika. Çekilsene bir kanka. Heh. Ya bir de yolu kapatıyorlar ya. Delirtiyorlar beni ya. Burada bir dinamit daha varmış. Ama hala ihtiyacım olan malzemeler çıkmadı. Her yerde dinamit var. Mutfağa çok iyi bakamadım. Mutfağa bakacağım. Silah parçası çıktı. Mermi. Sürekli silahla alakalı şeyler var ya. Pardon, pardon dede. Şüphelenme. Ben dostum. Çok fazla yanlarında durduğunuzda şüpheleniyorlar arkadaşlar. Normalde burada şifre falan da çıkıyordu. Yeşil anahtar. Boş. Burada boş çıktı abi. Elektriği kesmem gerekiyor. Onun için şunlardan birini alıp kaçmam lazım. Kırmızı anahtarı da bulduk. Burada sarı anahtar lazım. Burayı açabilmem için. Şifreyi bulamadık. Şifre nerede? Şifre tuvalette falan yazabiliyordu. Ama bu sefer tuvalette yok. Buralar boş mu? Buralar da boş. Size bir şey söyleyeyim mi? Riske gireceğiz. Ne riskine gireceğiz biliyor musunuz mu? Maskeyi bırakıp aşağı inip bahçedeki şeyi açmam lazım. Elektriği. Başka çarem yok. Aa! Ulan tam atlıyordum. Tam atlıyordum ya. Hayatımı kurtaracaktı o atlayış ya. Havada tuttular resmen beni. Tam böyle zıpladım. Havada tuttu. Ya bunu ya... Aa, maske bende çıktı lan. Aa, bir dakika, bu oyunda şey vardı.
Birden fazla eşya alabiliyorduk. Benim kafam Granny'e gitti arkadaşlar ya. O kadar çok Granny oynadık ki yemin ediyorum Granny'e o kadar alışmışım ki ben. Ben bu oyunda 3 tane slot olduğunu unutmuşum. Özür dilerim. Benim hatam. Benim hatam arkadaşlar. Kendim boşu boşuna. <laughs> Bak o da güldü. Aynı zamanda o da güldü. Şimdi Granny gelmesi yok mu? Yok galiba. Bu sefer denk getirmediler he. Şimdi. Koşalım. Hayır. Granny'nin gözü önünde maske değiştirdim. Kaç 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 kaç. Granny'nin önünde de yapmazsın bunu be usta. Evet, şifreyi de öğrendik. Şunu da at bu arada. Bunlar lazım olmayacak. Okey. Şifreyi öğrendik arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Ona gideceğiz. Elektriği kesiyorum ben. Elektrikler gitti. Okey. Granny dur kan. Granny dur. Ne oluyor? Granny bana aşık oldu bir anda. Dur Granny. Şimdi sırası değil. Ama işte çok fazla yanında durduğunuzda da arkadaşlar fark ediyor, tak diye sopayı geçiriyor. Ama Granny'den de kalp almış olduk bu sayede. <laughs> Buraya gelmem lazımdı. Abi gene silah parçası çıktı. Şaka gibi ya. Bob öldü bu arada. Şöyle miydi? Evet. İkinci şey parçası çıktı. Kapı parçası. Bunu alalım. Şimdi. Burası aslında açık. Şuradan da geçiş yapabilirim ama tahtayı almayı unuttum. Bu oyunda bir de tahta vardı. Tahta da şeyde kırdığımız olan tahta. Ona daha sonra bakacağız. Bir şey düşürdüm. Oba. Şimdi bunun gazını doldurmam lazım değil mi? Bunun gazını doldurursam silah aktifleşecek ve bunları ben havaya uçurabileceğim. Gazı doldurabilmem için şunu kullanmam lazım.
Tabii ki de ben bunu yaparken böyle bir yanlışlık yapmış oldum. Sanırsam tüpü elime alacaktım ya. Ben bir yanlışlık yaptım ama neyse kaybettik. Ben bir yanlışlık yaptım. Olsun, yine mangallarını yapıyorlar. Ailecek 4 kişi. Yapsınlar, yesinler beni. Hadi yiyin hadi. İzin veriyorum. Afiyet olsun. Afiyet olsun, afiyet olsun. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun, hiç utanmayın ha. Ha. Evet, game over. Sizlerle birlikte The Twins'in yeni güncellemesini inceledik. Dedim ki çok büyük bir şeyler yok arkadaşlar. Grafiksel bazı değişiklikler, bir de işte eğilmeyle daha hızlı gidiyorsunuz falan. Öyle küçük çaplı değişiklikler var. Bu tüm oyunlara geldi sanırsam. Çünkü tüm oyunları güncelledi dvloper. Belki yakın süreçte yeni bir oyun gelebilir. Biz onu bekliyoruz ama yaz bitti neredeyse. Hatta Eylül ayının birindeyiz şu anda arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Siz de eğer bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.